Huzuru buldum. Yıllar var seni arayıp durdum. Bulunca seni huzuru buldum. Seninle birlikte yuva kurdum. Mutlu olup da huzuru buldum. Yar ismini yüreğime yazdım. Çıkmasın diye çilekle kazdım. Sensiz ben asla yapamazdım. Seninle ben huzuru buldum. Eskiden yaramazın biriydim. Fakat genç, sağlam diriydim. Her yolun kralı piriydim. Pir olsam da huzuru buldum. Senin gibi seveni görmedim. Ben böyle sevgiye ermedim. Kimseye bir umut vermedim. Vermem de huzuru buldum. Ali çobanım, gönül veremem. Sensiz yar murada eremem. Sırrımı ortaya yerlere seremem. Aradığım o huzuru buldum. Huzuru buldum.